Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, Temel Haklar ve Özgürlükler Sosyal Medya Platformu olarak düzenlediğimiz pandemi tiyatrosunda yaşanan hukuksuzluklar konulu basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere iki bin yirmi yılının ilk aylarından bu yana tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'mizde de pandemi adı altında akıl almaz bir süreç yürütülmektedir. Çıkış noktası belirsiz, varlığı tarif edilemeyen, semptomları değişken, bazen iki metreden bazen yirmi metreden çiçeklere, böceklere hatta meyvelere bulaşabilen, havada asılı durabildiği bile söylenen bir virüs nedeniyle binlerce yıllık inanç değerlerimiz, milli ve manevi hassasiyetlerimiz yani normallerimiz eski olarak kabul edilmiş ve dışlanmış, insan fıtratına aykırı ve tutarsız anormallikler ise bizlere yeni normal adıyla takdim edilmiş ve zorbalıkla dayatılmıştır. Platform olarak sürecin başından beri kamu sağlığı bahanesiyle alınan aşırı tedbirlerin hukuki mesnetten yoksun olduğunu, genelgelerle alınan kararların temel hak ve özgürlüklerimizi kısıtladığını, bu kısıtlamanın sadece kanunla yapılabileceğini, dolayısıyla genelgelerle temel hak ve özgürlükleri kısıtlayan kararların hukuken yok hükmünde olduğunu her fırsatta dile getirdik. Gerçekten de maske takma zorunluluğu ile kişi dokunulmazlığı, maddi ve manevi varlığın korunması hakkı ihlal edilmiştir. Sokağa çıkma yasağı, zorunlu karantina kararları ile kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkı ihlal edilmiştir. Şehirler arası gidiş gelişlerin yasaklanması ile yerleşme ve seyahat özgürlüğü kısıtlanmıştır. Camilerde namaz kılmanın yasaklanması ile ibadet özgürlüğü kısıtlanmıştır. Okulların tatil edilmesi veya hali hazırda okula girişlerde gerek öğretmenlerimize gerekse de öğrencilerimize yönelik P C R aşı zorunluluğu uygulaması ile eğitim ve öğrenim hakkı ihlal edilmiş, iş yerlerinin kapatılması ile çalışma özgürlüğü kısıtlanmıştır. Soruyoruz, kaynağı, özellikleri ve semptomları tam olarak belirlenmemiş bir virüsün hata payı yüzde ellinin üzerinde olan P C R testleriyle tespit edilmesi ve sonrasında faz aşamaları tamamlanmamış, koruyup korumadığı şüpheli olan, yan etkileri bilinmeyen bir sıvının aşı adıyla milletimize dayatılması bilimsel bir yöntem midir? Aşı sonrası yaşanan yan etkiler neden sır gibi saklanmaktadır? Hiçbir şey yokmuş gibi davranmakla ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Sağlık Bakanlığı istatistiklerinde hiç aşı olmayan yoğun bakım hastaları sayısı neden tek başına verilmemektedir? Sağlık Bakanlığı'nın aşısını tamamlamayanlar ifadesi ne anlama gelmektedir? Hangi sıvıdan kaç doz aşı olanlar tam aşılı olarak kabul edilmektedir? Bu konuda yetkililerden tutarlı ve aklımızla alay etmeyen açıklamalar bekliyoruz. Tarihe not düşmek adına açıkça ifade etmemiz gereken bir konu daha var. Türkiye'de aşılanan insanların büyük bir çoğunluğu Sağlık Bakanlığı'na veya diğer yetkililere inanıp güvendiği için değil, mecbur bırakıldığı için aşı olmuşlardır. İnsanlarımız ekmeğiyle, işleriyle, kamu hizmetleriyle, eğitim öğretim haklarıyla adeta tehdit edilmiştir. Gerçek bir ölümcül salgının bu türden dayatmalara ve zorbalıklara ihtiyacı var mıdır? Gerçek bir ölümcül salgının milyon dolarlık reklam kampanyalarına ihtiyacı var mıdır? Aşı olmayan, maske takmadan hayatına devam eden insanlara, yani bizlere karşı neden bu kadar tahammülsüz olduğunuzu anlamak hiç de zor değildir. Aşısız, maskesiz ve mesafesiz olarak hayatımıza devam ediyor oluşumuz, bir araya gelişlerimiz, tokalaşmamız, kucaklaşmamız, mitinglerimiz, toplantılarımız, korku ve zorbalık üzerine kurduğunuz bütün tezlerinizi çürütmekte, bilim adıyla çevirdiğiniz filmleri ortaya dökmektedir. Bizlere olan tahammülsüzlüğünüz ve gitgide artan saldırganlığınız bu yüzden, zorbalığınız bu yüzdendir. Son olarak şu noktayı tekrar etmekte fayda vardır. Genelgelere dayanarak milletimize aşı veya P C R testi dayatanlar, velilerin izni olmadan on sekiz yaşından küçük öğrencilere P C R testi yapanlar, bebekleri sözde yanlışlıkla aşılayanlar, öğretmenlerimizi veya üniversite öğrencilerini derse almayan idareciler anayasanın yüz otuz yedinci maddesi gereği açıkça suç işlemektedirler. iki bin yedi yüz dokuz sayılı anayasamızın yüz otuz yedinci maddesi hukuka aykırı ve konusu suç teşkil eden emirlerin hiçbir surette yerine getirilemeyeceğini, uygulandığı takdirde emri yerine getiren kişilerin sorumlu tutulacağını ve hiçbir gerekçe ile bu sorumluluktan kurtulamayacağını hüküm altına almıştır. Dolayısıyla açık ve net bir şekilde uyarıyoruz. Genelgeleri bahane ederek temel hak ve özgürlüklerimizi ihlal eden işverenler, idareciler, rektörler, müdürler, kaymakamlar, valiler, savcılar, hakimler, hepiniz alenen suç işliyorsunuz ve en kısa zamanda yargılanacaksınız. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.